Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Bakın Burak Zengin videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle arkadaşlar Bandicam'la ilgili bir video daha bir video ile daha karşınızdayım. Ee, arkadaşlar e, e, şimdi mesela ayarlara girdiniz. Ses ses şeyini yaptınız. Ee, Facecam zaten Facecam'de göstermiştim Facecam yapımını. Şuradan webcam, logo, efektler, seçenekler. Benim tıkladığımda mesela şöyle kırmızı bir efekt çıkıyor. Onu nasıl yapacaksınız? Efektlere geliyorsunuz. Fare efekti ekle yapıyorsunuz. Ondan sonra mesela bakın, bakın mesela üstüne tıklıyorsunuz. İstediğiniz rengi yapıyorsunuz buradan. Mesela arkadaşlar yaptım. Sarı oluyor. Bakın. Mesela ben biraz sarı olduğu için altı kırmızı yaptım. Bakın mesela sarı çıkıyor değil mi? Eğer sağ tık yani sol tık şunu yapanlar da şöyle alttaki sol sağ tık rengi, yani hatta şöyle göstereyim. Benim farem bu <laughs> şarşafı değil ama gerçekten kullanışlı, bunu da almanızı tavsiye ederim. Mesela şunla şunla basınca direkt görüyorsunuz şey çıkıyor. Peki buna basınca da direkt sağ çık, e, sarı çıkıyor. Ve böyle basınca da kırmızı çıkıyor. Bu e, bunu böyle yapabilirsiniz. Mesela fare vurgu rengi. Buradan istediğinizi ayarladıktan sonra ben mesela yeşil yapacağım. Görüyorsunuz. Ne sarı mı çıkıyor bilmiyorum. Şu an onu bilmiyorum ama güzel. Videoya logo ekle dedi. Onu da size göstereceğim. Şimdi tam bir bilgim yok. Hepsinin bilgisini alayım Bandicam'dan. Ondan sonra söyleyeceğim. Arkadaşlar webcam yani facecam pardon facecam videosuna bir tane en, e, panket koydum, anket. Onu tuşlayıp hangisini istediğinizi söyleyebilirsiniz. Hmm, şimdi bugün videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Ama bakın direkt buraya basmak değil, buraya da basmayacaksınız. Direkt butona basıyorsunuz ve işleme oluyor arkadaşlar. Bugün videomuz bu kadar.
Adım. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın.